Hiç gecenin bir vakti baldırınızda veya ayağınızda keskin bir ağrıyla uyandınız mı? Eğer başınız sallanıyorsa, beklenmedik bacak kramplarının ne kadar can sıkıcı ve stresli olabileceğini biliyorsunuzdur. Özellikle de tekrar tekrar geliyorsa. Yaşlı kişilerde bu ağrılı kas spazmları daha da yoğun olabilir. Sıklıkla hareket kabiliyetini zorlaştırır ve günlük aktivitelerin tadını çıkarmayı engeller. İyi haber mi? Bu sinir bozucu krampları uzak tutmaya yardımcı olabilecek basit ve lezzetli yiyecekler var. Bu videoda yalnızca bacak kramplarını önlemeye yardımcı olmakla kalmayıp aynı zamanda yaşlı yetişkinlerde daha güçlü kaslar ve daha iyi genel hareket kabiliyetini de teşvik eder. Bizi takip etmeye devam edin. Çünkü keşfedeceğiniz beslenme ipuçları hayatınızı değiştirebilir. Başlamadan önce nereden izlediğinizi bilmek isterim. Evde mi dinleniyorsunuz, bir toplum merkezinden mi yoksa başka bir yerden mi aramıza katılıyorsunuz? Aşağıdaki yorumlarda bana bildirin. Ve bunu yaparken abone ol butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Health 365'teki sağlığınızı güçlendirecek ipuçlarımızı kaçırmazsınız. Birinci yumurta. Her şeyi bir arada sunan besleyici süper besin. Yumurtalar yaşlılar için neden harikadır? Yumurtalar sıklıkla doğanın en mükemmel yiyeceklerinden biri olarak kabul edilir ve bunun da haklı nedenleri vardır. Kasların güçlü kalmasına, sinirlerin düzgün çalışmasına ve kemiklerin en iyi durumda olmasına yardımcı olan temel vitaminler, mineraller ve proteinlerle doludurlar. Peki yumurtalar o korkunç bacak kramplarıyla mücadelede tam olarak nasıl yardımcı oluyor? Kas onarımı için yüksek kaliteli protein, bacak kramplarının başlıca nedenlerinden biri kas yorgunluğudur. Yaşlandıkça kas kütlemiz doğal olarak azalır. Bu sürece sarkopeni denir. Bu durum yaşlı yetişkinlerde bacak kramplarına, güçsüzlüğe ve genel rahatsızlığa daha yatkınlık yaratabilir. Çözüm? Proteinler. Tam protein kaynağı, yumurtalar, 9 temel amino asidin tamamını içerdiği için benzersizdir. Kas onarımı ve bakımı için gerekli yapı taşları. Yumurta başına 6 gram protein. Tek bir büyük yumurta yaklaşık 6 gram yüksek kaliteli protein sağlar. Kas liflerinin yeniden yapılanmasına ve ağrının azalmasına yardımcı olur.
Kas yorgunluğunun azaltılması. Yeterli protein tüketimi kas dayanıklılığını artırır ve kasların etkili bir şekilde kasılmasını sağlar. Krampların sıklığını azaltır. İpucu, yumurtayı düzenli olarak diyetinize dahil etmek, kas kütlenizi korumanıza yardımcı olabilir. Kas fonksiyonunu stabilize eder ve sonuç olarak ağrılı spazmların olasılığını en aza indirir. D vitamini ve kalsiyum emilimi krampları önlemede bir diğer önemli etken ise yeterli D vitamini aldığınızdan emin olmaktır. Bu vitamin, kas kasılmasında önemli rol oynayan bir elektrolit olan kalsiyumun vücutta emilmesine yardımcı olmak için gereklidir. Yeterli D vitamini seviyeniz olmadığında kas güçsüzlüğü, daha sık kramplar ve hatta kronik ağrılar yaşayabilirsiniz. Doğal D vitamini kaynağı, her yumurta sarısında yaklaşık 40 IU D vitamini bulunur. Boşluğu doldurmak. Yaşlı yetişkinler genellikle açık havada daha az zaman geçirirler. Bu da güneş ışığına maruz kalmaktan kaynaklanan doğal D vitamini üretimini azaltır. Öğünlerinize yumurta eklemek bu açığı kapatmaya yardımcı olur. Önerilen alım miktarı. Her yumurtada yaklaşık 40 IU bulunmasına rağmen, yaşlı kişilerin genellikle günde 800 ila 1000 IU arasında D vitaminine ihtiyaçları vardır. Dolayısıyla yumurta tek başına günlük ihtiyacınızın tamamını karşılamayabilir, ancak takviye olarak kullanmak kolay bir yoldur. İpucu: Daha fazla D vitamini alımı için yumurtayı zenginleştirilmiş süt, yoğurt veya yağlı balıklar, somon, sardalya gibi diğer D vitamini kaynaklarıyla birleştirin. Eğer seviyeleriniz özellikle düşükse takviyeler hakkında doktorunuzla görüşün ve mümkün olduğunca doğal D vitamini sentezi için güvenli güneş ışığına maruz kalmayı unutmayın. Sinir sağlığı için B12 vitamini, düşük B12 vitamini seviyeleri kas spazmları, karıncalanma ve kramplar gibi bir dizi sorunu tetikleyebilir. Bu eksiklik özellikle yaşlılarda daha sık görülebilir çünkü vücudun zamanla besinleri etkili bir şekilde emme yeteneği azalır. B12 vitamini ve kolin kombinasyonu. Yumurta sarısı B12 vitamini ve kolin açısından zengindir. Sinirleri yalıtmak ve beyin ile kaslar arasındaki iletişimi güçlendirmek için birlikte çalışan besinler. Hatalı ateşlemelerden kaçının. Sağlıklı sinir sinyalleriyle kasların beklenmedik spazmlar veya kramplar yaşama olasılığı çok daha düşüktür.
Yaşlı insanlar neden daha savunmasızdır? Metformin gibi ilaçlar diyabette yaygın veya asit reflü ilaçları B12 vitamininin emilimini engelleyebileceğinden besin kaynaklarını bulmak kritik önem taşır. Özet: Yumurtalar kramplara neden olan eksiklikleri önlemeye yardımcı olur. Bu nedenle rahatsız edici karıncalanma hissiyle mücadele eden yaşlı bir kişiyseniz veya sık sık kas ağrısı çekiyorsanız yumurta tüketmek fark yaratabilir. Kaç tane yumurta yemelisiniz? Araştırmalar 6 ila ve haftada 7 yumurta genellikle çoğu yaşlı yetişkin için güvenlidir ve kolesterol seviyelerini önemli ölçüde etkilemez, özellikle işlenmiş etler veya sodyum içeriği yüksek gıdalarla karşılaştırıldığında. Ancak zaten yüksek kolesterolünüz veya kalp rahatsızlığınız varsa kişiselleştirilmiş tavsiyeler için doktorunuza danışmanız en iyisidir. Olası ayarlamalar. Böbrek hastalığı, toplam protein alımınızı sınırlamanız gerekebilir. Bu nedenle bir sağlık uzmanına danışın. Kolesterol endişeleri. Kolesterol konusunda endişeleriniz varsa yumurta beyazını tercih edin. Diyabet. Kan şekeri seviyenizi dengede tutmak için yumurtayı taze sebzeler veya tam tahıllar gibi lif açısından zengin besinlerle birleştirin. Gece krampları için gece yumurtası. Gece bacak krampları çekiyorsanız akşam yemeğinde veya akşam yemeğinin bir parçası olarak yumurta yemek size protein sağlayabilir ve uyurken kaslarınızın iyileşmesi için ihtiyaç duyduğu besinleri sağlar. Bu, gece yarısı uyanma çağrılarının azaltılmasına yardımcı olabilir. İkinci muz. Potasyum açısından zengin, kramp önleyici potasyum. Kasları rahatlatmanın anahtarı şunu hayal edin. Yürüyüş yapıyorsunuz veya sadece rahatlıyorsunuz ve aniden baldırınızda ağrılı bir spazm başlıyor. Çoğu durumda potasyum eksikliğinden kaynaklanır. Potasyum kas kasılmalarını, sinir sinyallerini ve sıvı dengesini düzenlemeye yardımcı olur. Seviyeler çok düştüğünde hipokalemi olarak bilinen bir durum, kaslar kramplara daha yatkın hale gelir. Muzun faydaları, orta boy bir muzda yaklaşık 420 mg potasyum bulunur ve bu miktar günlük önerilen potasyum alımının yaklaşık %12'sine denk gelir. Elektrolit dengesi. Potasyum düzeyleri kontrol altında tutularak düz kas kasılmaları sağlanır ve rastgele spazmlar en aza indirilir. Sıvı düzenlemesi. Potasyum ayrıca hücrelerdeki uygun sıvı seviyelerinin korunmasına yardımcı olur. Kas sertliğinin başlıca nedenlerinden biri olan susuzluğun önüne geçer. Yaşlılarda potasyum eksikliğinin nedenleri nelerdir?
Azalmış iştah, bazı ilaçlar, özellikle tansiyon ilaçları, aşırı terleme veya yetersiz sıvı alımı nedeniyle artan sıvı kaybı, muzu günlük rutininize eklemek potasyum depolarınızı doğal olarak yenileyebilir ve kas hareketlerinizi kolaylaştırabilir. Magnezyumun avantajı, muz sadece potasyum içermez, aynı zamanda kas gevşemesi için bir diğer önemli mineral olan magnezyumun da kullanışlı bir kaynağıdır. Magnezyum seviyesi yetersiz olduğunda kasların istemsizce gerilmesi daha olasıdır. Muzdaki magnezyum. Her muzda yaklaşık 32 mg magnezyum bulunur. Kramp önleme. Magnezyum, kalsiyum ve potasyum seviyelerini düzenlemeye yardımcı olarak kas liflerinin etkili bir şekilde kasılıp gevşemesini sağlar. Yeşil yapraklı sebzelerle birlikte tüketin. Muzu ıspanak veya kara lahana, magnezyum açısından zengin sebzeler ile birleştirerek kasları rahatlatan etkilerini artırabilirsiniz. Yatmadan önce muz. Gece bacak krampları yaşıyorsanız, yatmadan 1-2 saat önce bir muz yemeyi düşünebilirsiniz. Muzlar kasların gevşemesine yardımcı olan doğal şekerler ve mikro besinlerin bir karışımını içerir. Potasyum ve magnezyum ise acı içinde uyanma olasılığını azaltabilir. Bu süre zarfında örneğin bir bardak su içerek sıvı ihtiyacınızı karşılamak, gece boyunca elektrolitlerinizin dengelenmesine yardımcı olur. B6 vitamini. Küçümsenen bir müttefik muzlar ayrıca sağlıklı bir dozda B6 vitamini de sağlar. Muz başına yaklaşık 0,4 mg. Sinir fonksiyonlarını destekler ve iltihabı azaltmaya yardımcı olabilir. Sinir fonksiyonu. Etkili sinir sinyalleri, spazmlara yol açan kazara kas kasılmalarını önleyebilir. Kas onarımı. B6 vitamini enerji üretmeye ve kaslara daha fazla oksijen sağlayan kırmızı kan hücrelerinin oluşumuna yardımcı olur. İltihaplanma kontrolü. İltihaplanma sıklıkla kronik ağrı ve sertliğe neden olur ve B6 vitamini bunun kontrol altında tutulmasına yardımcı olur. 2018 yılında yapılan bir araştırmada düşük B6 vitamini alımına sahip yaşlı kişilerde bacak kramplarının daha sık görüldüğü tespit edildi. Yani günde bir muz, tatlı bir atıştırmalıktan çok daha fazlasını sağlayabilir. Günde kaç tane muz yemelisiniz?
Birçok yaşlı insan için günde bir muz, kaslara olan bu faydaları sağlamaya yeterlidir. Eğer sık sık kramp yaşıyorsanız ve karbonhidrat ya da şeker alımınızı çok fazla kontrol etmiyorsanız iki tane yemeyi düşünebilirsiniz. Ancak diyabet hastasıysanız kan şekerinizi takip etmeli ve muzunuzu fındık, yulaf ezmesi veya tam buğday ekmeği gibi lif içeriği yüksek yiyeceklerle birlikte tüketmelisiniz. Su içme ipucu: Muz, iyi sulanmış bir vücudun tamamlayıcısıdır. Kramplarınız kısmen susuz kalmanızdan kaynaklanıyorsa, günde en az 6 ila 8 bardak su içtiğinizden emin olun. Rutin hayatınıza Hindistan cevizi suyu eklemek, özellikle aktifseniz veya sıcak bir iklimde yaşıyorsanız size ek elektrolitler de sağlayabilir. Üçüncü, kuru yemişler ve tohumlar. Büyük faydalar sağlayan küçük paketler, krampları önleyen yiyecekler dendiğinde çoğu kişinin aklına muz ve yeşil yapraklı sebzeler gelir. Ancak kuru yemişler ve tohumlar ağrılı kas spazmlarına karşı mücadelede çoğu zaman bilinmeyen kahramanlardır. Önemli elektrolitler, sağlıklı yağlar ve proteinle dolu bu çıtır atıştırmalıklar, rahat ve esnek kas yapısını korumak isteyen yaşlılar için oyunun kuralları. Magnezyum ve potasyumun gücü, magnezyum eksikliği şaşırtıcı derecede yaygındır ve yeterli miktarda alamayan yaşlı kişilerde sıklıkla şiddetli ve sık bacak krampları görülür. Neyse ki, kuru yemişler ve tohumlar bu hayati mineralin harika kaynaklarıdır. Kabak çekirdeği 28 gram. 168 miligram magnezyum, günlük ihtiyacın yaklaşık %40'ı. Badem 28 gram. 77 miligram magnezyum, günlük ihtiyacın yaklaşık %20'si. Kaju fıstığı 1 ons. 74 miligram magnezyum, günlük ihtiyacın yaklaşık %19'unu. Aynı kuru yemişler ve tohumlar genellikle potasyum da içerir. Antep fıstığı 1 ons, 290 miligram potasyum, badem 1 ons, 200 miligram potasyum, kaju fıstığı 1 ons, 160 miligram potasyum. Özellikle çok terliyorsanız veya elektrolit dengesini etkileyen ilaçlar kullanıyorsanız hem magnezyum hem de potasyumu takviye etmeniz çok önemlidir. Daha iyi dolaşım için sağlıklı yağlar, zayıf kan dolaşımı bacak kramplarına neden olabilir ve kasların çalışması için ihtiyaç duyduğu oksijen ve besinleri almasını zorlaştırır. Kuru yemişler ve tohumlar kalp damar sağlığını korumaya ve kan akışını iyileştirmeye yardımcı olan sağlıklı yağlar içerir.
Omega-3 yağları. Ceviz ve keten tohumu iltihap giderici özellikleriyle bilinen omega-3 yağ asitlerinin mükemmel kaynaklarıdır. Daha az iltihaplanma, daha az kramp ve daha hızlı kas iyileşmesine yol açabilir. Tekli doymamış yağlar, badem ve kaju, kalp sağlığına yararlı bu yağlar açısından zengindir. Kan dolaşımını iyileştirebilir ve gece spazmları riskini azaltabilir. Doğal iltihap gidericiler, kronik iltihaplanma, zamanla kas dokusunu zayıflatarak kramplara ve ağrıya daha yatkın hale getirebilir. Kuru yemişler ve tohumlar, kaslarınızı aşırı stresten ve yıpranmadan koruyabilecek antioksidanlar ve iltihap önleyici bileşiklerle doludur. Daha hızlı kas iyileşmesi. Eğer egzersiz yapıyorsanız veya kas zorlanmasından kurtuluyorsanız, iltihabın azalması daha hızlı iyileşme anlamına gelir. Uzun vadeli kas sağlığı, anti-inflamatuar gıdaların düzenli olarak tüketilmesi, bacak kramplarının sıklığını ve şiddetini azaltabilir. Özellikle artrit gibi rahatsızlıklarınız varsa. Doğru tohumları ve kuru yemişleri seçmek. Her ne kadar tüm kuru yemişler ve tohumlar bazı besinsel faydalar sunsa da, bazı çeşitleri bacak kramplarını önlemede üstündür. 1. Kabak çekirdeği. Magnezyum açısından en zengin çekirdektir ve sık sık kramplarla mücadele edenler için en iyi seçimdir. İkinci badem. Magnezyum, potasyum ve tekli doymamış yağların iyi bir dengesidir. Üçüncü Antep fıstığı, potasyum içeriği bakımından en iyi kuru yemiş. Dördüncü kaju. Magnezyum ve sağlıklı yağlar açısından zengindir. Beşinci. Ceviz ve keten tohumu. İltihabı azaltan omega-3 yağ asitleri açısından zengindir. Karıştır ve eşleştir stratejisi. Kendinizi tek bir türle sınırlamak yerine özel bir kuru yemiş karışımı hazırlayın veya besin yelpazesinin tamamının tadını çıkarmak için karışımları günlük olarak değiştirin. Ne kadar yemelisiniz? Kuru yemişler besin açısından zengindir. Ancak kalorileri de yüksektir. Bu nedenle porsiyon kontrolü önemlidir. İyi bir kural olarak günde yaklaşık bir ons, yaklaşık bir avuç tüketilmelidir. Bu, kaloriyi fazla kaçırmadan temel elektrolitleri yenilemeye yeter. Yemeklerle birlikte salatalara tohum serpmek veya yulaf ezmesine kıyılmış fındık eklemek besin emilimini artırabilir.